Negatif düşüncelerimizi nasıl değiştirebiliriz? Hayatımıza bolluk ve bereketi nasıl çekebiliriz? Mutluluğun ve başarının sırrı nedir? Bilinçaltımızın hayatımıza etkileri ve daha huzurlu bir yaşama dair önerileriyle yazar ve Theta Healing eğitmeni Ayşegül Ekinci az sonra Konuştukça da.
Demin aslında az saydım çünkü hani kısa sürede çok fazla sıkıştırmak istemedim. İstedim ki karşımdayken sayayım. Sadece yazar ve Theta Healing eğitmeni değil, ödüllü bir savaş muhabiri aynı zamanda. Kim bilir belki de daha saymadığım pek çok şey daha vardır. Hoş geldiniz sevgili Ayşegül Ekinci.
Sevgili Özlem, hoş bulduk ve sevgili Biran.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Ben öncelikle bu bayramın son günü sevgili izleyicilerin çok iyi bir bayram geçirmiş olmasını diliyorum. Çünkü dünya, Türkiye çok zor bir dönemden geçiyor ve inşallah bu zor dönemi hep birlikte atlatacağız diye buradan güzel niyetlerimi öncelikle sunmak istiyorum.
Siz araştırmacısınız, kitaplarınız var, buradaki son kitabınız olduğu gibi ve de en önemlisi tecrübeniz çok. Bu spikerlikte ve savaş muhabirliğinde bu tecrübelerinize dayanaraktan da mutlulukla ilgili bir takım tiyolar vereceksiniz, anı yaşamakla ilgili. Öncelikle mutluluğun sırrı nedir diye bir soralım.
Şimdi tabii ben öncelikle buraya neden geldim? Yani mutluluğun sırrına gelmeden önce şimdi dünyada tabii sayısız dünya yüzüyle röportaj yapan bir haberciyim.
Evet. Evet. Evet.
Savaş bölgelerinden bildiren bir gazeteciyim. Savaş bölgelerinin olduğu yerde acı var, travma var, üzüntü var. Bütün bunları yaşayınca aslında şeyi de görüyorsunuz, biliyor musunuz? Hayat aslında hem çok kompleks hem çok basit.
Evet.
Ama biz bazen hayatı çok karmaşık hale getirebiliyoruz.
Ama bunu daha çabuk çözmek marifet belki de. Aslında basit, mesela sen kendi hayatını çözdün ama bunu çözemeyen, belki basite indirgeyemeyen çok insan var.
Tabii.
Aynen, aynen öyle. Şu da var Özlem, ben uzun yıllardır aslında kişisel gelişimin içindeyim, eğitmeniyim. Fakat tabii bir haberci olarak hep haber ön planda oluyor. Sen diğer kimliklerini biraz geride tutuyorsun.
Evet.
Ama kitapla birlikte bu ortaya çıktı, eğitimlerden bahsediyorum. Gelelim mutluluğun ve başarının sırrına.
Yani bu konuda sizi bu noktada stimüle eden, uyaran, bunu motive eden nedir? Yani başarılarınıza bir baktım ben de, çok hoş. Bunu da merak ediyorum. Yani hepimizin bir hayali vardır, hedefi vardır ama sizi burada motive eden unsurlar var mı? Çok merak ettim. Onu da öncesinde sorayım.
Çok, çok güzel bir soru, teşekkürler. Aslında beni motive eden insanlara bilgi vermek ve insanlara doğru bilgiyi en doğru şekilde verebilmek. Çünkü bilgi bence hayattaki en değerli şeylerden biri. Biz bildikçe gelişiyoruz, paylaşıyoruz, ufkumuz açılıyor.
Evet. Evet.
Ve ben yıllarca bir dış haberci olarak hep çok değişik ortamlardan bildirdim. Aslında bu arada şunu da söyleyeyim, biraz da çılgınımdır. Savaş çıkar.
Zaten bu mesleği yapmak için onu olmanla, yani ben kendimi düşünemiyorum savaşın içinde.
Aynen.
Mesela ben ilk kaçandım herhalde. Nasıl dayandın?
Ya Özlem, şöyle bir şey söyleyeyim.
Nasıl savaştın?
Afganistan, Pakistan'da iç savaş çıktı.
Ben nasıl gidebilirim diye, tabii bunun bir sürü prosedürü var. Kabul edilince aileme son anda söyledim ve şok oldular.
Evet.
Yani hani onlar da biliyorlar.
Benim hayalim de bu. Guatemala'ya da gitmişsiniz mesela.
Gerçekten Guantanamo'ya aslında dünyada giren tek kadın gazeteciyim.
Guatemala. Evet. Ya muhteşem.
Hani bununla da biraz övüneyim diyorum.
<laughs> Tamam.
Çünkü o da çok tehlikeli.
Bu önemli başlangıçta.
Evet.
Bunu söylemek lazım sevgili izleyicilerimize. Ben bile şöyle bir detaylı bakınca şaşırdım yani.
Tabii say say
Evet.
Evet.
bitmiyor. Daha neler çıkacak?
Ya teşekkürler.
Evet.
Söylediğim gibi şimdi ben tabii İngiltere'de görev yapıyorum.
Evet.
Önemli kurumların hep İngiltere, Londra temsilcisiydim. Geniş bir network'üm var ve söylediğim gibi insanlara bilgi vermek, o röportajlarda doğru şekilde izleyenlere, okuyuculara iletmek o kadar değerli ki. Çünkü insanlar bizi seyrettikçe öğreniyorlar.
Evet.
Sizleri seyrettikçe bir şey öğreniyorlar. Bu çok değerli bence. Tabii buradan bu beni hep tetikleyen unsur olmuştur. Bu arada galiba biraz da macerayı seviyorum. <laughs>
Çok güzel.
Kesin bir
Evet.
Olmazsa olmaz.
çılgınlık, bir cesur bir taraf var.
Var, evet.
Orası kesin.
Şöyle söyleyeyim Özlem, kitabım için bile 3 yıldır yollardayım. Hatta 3 yıldır beni izleyenler, bu arada kitap olduğunu ben söylemiyordum ama hep yollarda olduğum için neredesin, ne yapıyorsun? İşte Hindistan'da, neredesin Amerika, neredesin Peru, Meksika. Tabii böyle olunca hayata daha farklı bakıyorsun. Mutluluğa geleceğim.
Evet, siz mutluluğu yakaladınız diyelim.
Çok tatlı. Bir de gözün içi gülüyor.
Buradaki sevgili izleyicilerimize ne tavsiye edeceksiniz?
Aa, bak bak fotoğraflar.
Mutluluğu yakalayabilmek için, hayallerini gerçekleştirebilmek için, anı yaşayabilmek için sizin güzel görüşlerinizi alalım.
Harika. Şimdi benim sevgili izleyenlere söylemek istediğim ilk şey, lütfen kendinizi iyi tanıyın.
İyi tanıyayım.
Kendimizi iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çoğu kişi yani aslında baktığımız zaman kendini hep birileriyle kıyaslıyor. Ya o birilerini yüceltiyor ya da daha böyle küçük bir yerde görüyor. Ve kendini aslında sürekli kıyasladığın zaman aslında kendin olamıyorsun.
Evet.
Kendini aslında analiz ettiğin zaman, çünkü bence hepimiz bir şekilde ya işte saçımıza bakıyoruz, gözümüze bakıyoruz ama kendine aslında ne kadar objektif bakabiliyorsun. Bence derken tabii benim bu sırra giderken en önemli şey ben kendimi iyi tanıyorum.
Evet. Çok güzel.
Ama benim burada izleyicilere söylemek istediğim şey lütfen lütfen kendinizi iyi tanıyın. Bu bir. İkincisi hayatta bizim önceliklerimiz var. Hepimizin önceliği var. Yani sizin önceliğiniz nedir mesela? Mesleğiniz.
Ya huzurlu olmak, mesleğim, başarılı olmak ama aile saadetinde yaşamak tabii. Aile ortamında.
Ne kadar güzel. Özlem,
Benim de öyle ailem ve işim yani.
evet çocuğun, evet.
Çocuğum mutlaka.
Benim mesela önceliğim şimdiye kadar iş odaklı yaşayan birisiyim ama iş odaklı derken insanlara gene bilgi vermek, seyahat etmek, gezmek, gezerken farklı kültürleri tanımak. İşte biz önceliklerimize göre yaşadığımız zaman aslında kendimiz oluyoruz.
Kendimiz olunca da aslında ne kadar çok önceliğine göre yaşarsan, Dr. John DeMartini var, ünlü Secret kitabının yazarı. Ben aynı zamanda onun eğitmeniyim.
Süper.
Hatta kendisi şöyle bir şey yaptı, 3 sayfalık bir ön söz yaptı. Bununla da aslında çok mutluyum, onu da buradan belirtmek istiyorum. Şöyle diyor, gündelik yaşamınızda 5 tane önceliğinizi belirleyip ona göre yaşıyorsanız aslında mutluluğa adım adım yaklaşıyorsunuz. Örneğin seyahat etmeyi seviyorsun, bir yerlere git, bir yerleri gör, incelemeyi seviyorsun, araştırmayı seviyorsun, film izlemeyi seviyorsun, önceliklerine göre yaşa. Bu seni mutlu ediyor. Ne yapıyoruz? Kendimizi iyi analiz ediyoruz. Bununla birlikte önceliklerimize göre yaşıyoruz. Şu da çok önemli. Bana mesela şeyi soruyorlar. Bolluk, bereket, mutluluk.
Evet.
Öncelikle bir şeyi hissedebilmen için onu tanımlaman gerekiyor ve tanıman gerekiyor. Çoğu kişi de aslında bolluk ve bereketle ilgili mesela mutluluktan berekete atladım ama aslında çok birbiriyle yani çok bağlantılı.
Evet, evet. Bağlantılı.
Yani aslında kişi mesela tahayyül edemiyor. Bana soruyorlar mesela, diyorlar ki Ayşegül Hanım şu şu şu. Diyorum ki mesela şu anda gözlerini kapat. Her şey elinde, yani maddi olarak bir sıkıntı yok. İstediğin gibi her şey. Nasıl kendini nasıl bir fotoğrafta görüyorsun? Göremiyorlar biliyor musunuz insanlar? Yani kendisini o fotoğrafta göremiyor.
O zaman nasıl hayaline kavuşacaksın ki daha kendin bunu
Aynen.
Aslında evet ya,
gözünün önüne getiremezsin.
Çok önemli.
bağımlılıklar da var Ayşegül Hanım. Burada şimdi işte bir korona süreci vardı. Alışkanlıklar, bağımlılıklar aslında bilinçaltımızı etkilemiş durumda. Hayallerimizi gerçekleştiremiyoruz veya gayret edemiyoruz.
Çok doğru.
Bir takım evden işe, işten eve sorumluluklar,
Karamsarlığa da kapıldık.
Karamsarlığa kapıldık, evet.
bunları yapmak zorunda gibi, yani özgür olamıyoruz diye hissediyorum ben.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında ben tabii buradan hızlı hızlı izleyenlere tüyolar da vermek istiyorum.
Evet.
Mesela korona sürecinde gerçekten insanlarda kaygı, korku, endişe çok tetiklendi, haklı olarak.
Evet.
Ama şunu biz bilmeliyiz ki endişe, kaygı, korku hem bizim izlediğimiz şeylerden hem gördüğümüz şeylerden, ama biraz da biz bunları gördükçe ve izledikçe subconscious mind, yani bilinçaltı tetiklediği için o korku daha da artıyor.
Evet, bilinçaltı etkileniyor.
Aslında biz kendi kendimize de korkuyu biraz tetikliyoruz. Çünkü aslında yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ben hep onu diyorum. Yarına çıkacağımız belli mi? O yüzden bugünü, anını iyi yaşa, güzel yaşa, huzurlu yaşa. Bunlar çok önemli. Gelelim tekrar mutluluğa ve mutluluğun sırrına.
Evet.
Kendimizi iyi analiz etmek, onunla birlikte önceliklerimizi belirlemek, kendimizi kıyaslamamak kimseyle.
Evet.
Ve evrende bolluk ve bereketin olduğunu ve kaynakların olduğunu hissetmek.
Herkese yetebilecek bir bolluk bereket var.
Aynen, ne güzel söylediniz biliyor musunuz?
Hepimize yeter.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani
Sonsuz bir doğa, tabiat, gökyüzü.
Şimdi sen şöyle söyleyeyim. Bundan yok, şundan bende yok. O olmaz. Hep böyle bir yokluk yokluk. O zaten bilinçaltı nasıl işliyor? Ben burada ünlü psikolog Carl Jung'ın bir sözü var. Çok çok seviyorum gerçekten. Diyor ki sen diyor bilinçaltını bilince çevirinceye kadar o senin bütün hayatını yönetir ve sonunu kader dersin. Aslında çok, evet, o buzdağı var ya, buzdağının %12'si bizim bilinçli zihnimiz, %88'i bilinçaltı.
Güzel bir söz. Çok güzel bir söz. Evet. Bilinçaltı.
Her şeyi kaydediyoruz, her şeyi kaydediyoruz ve kaydettiklerimizin maalesef çoğu da negatif şeyler. O yüzden bir de şunu söyleyeyim, mutlaka siz biliyorsunuzdur. Eminim belki sen de biliyorsundur Özlemciğim. Günde bir insan 60 bin ila 90 bin arasında düşünce zihninden geçiyor ve büyük bir kısmı negatif, biliyor musunuz?
Olumsuz düşünce çok.
Çok. O yüzden ne yapacağız? Bu bilgileri ben aslında vermeyi çok seviyorum. Çünkü izleyiciler bunu anladığı zaman aslında biraz çözüme de gidiyor.
Evet.
Demek ki fazla negatife odaklanmayacağız.
Unutacağız. Düşünmeyeceğiz.
Şöyle söyleyeyim, bizim aslında farklı şeylerle ilgileneceğiz. Mesela insanlar müzik dinleyebilirler, kendileriyle ilgili farklı hobiler geliştirebilirler ama şöyle bir örnek vereyim.
Evet, evet.
Geçmişte mesela takılı kalıyoruz ve geçmişte şöyle oldu, böyle oldu, bu onu niye yaptı, niye yapmadı? Oradan zaten gelen bir negatif düşünce kalıbı var ve enerji var. Zaten o titreşimde, bu arada evrendeki pek çok şeyi anlamak için, ben bu arada mühendisim, onu da söyleyeyim.
Bak bak bak, ben dedim daha sohbet bitene kadar neler izlenecek diye.
Evet, evet, ona baktım. <laughs> Hadi biz gidelim Özlemciğim ya.
<laughs>
<laughs>
O yüzden Einstein'ın ve Tesla'nın söyledikleri sözler benim için çok değerli bir mühendis olarak.
Evet.
Evreni anlamak istiyorsanız her şeyin bir frekans ve enerji olduğunu anlayacaksınız diyor. Hepimiz bir enerjiyiz.
Kesinlikle.
Aslında hepimiz enerjiyiz. Mesela ne güzel söyledin işte, gözünün içi gülüyor diye.
Evet.
Teşekkürler.
Evet.
Hepimizin enerji olduğunu aslında fark ettiğimiz anda negatifte kalmıyorsun. Bu kadar kolay mı? Tabii ki değil. Yani ben de bu noktaya çok kolay gelmedim ama kesinlikle çok haklısın.
Ya hele şu süreçte değil yani. Hani daha çok evimizin içinde vakit geçirdiğimiz, sevdiklerimize sarılamadığımız, gelecek kaygısı, maddi zorluklar, o kadar çok sorun ve demin söylediğin o negatifler o kadar çok ki aslında.
Evet. Aynen. Evet.
Yani bunu şu zamanda başarmak aslında herkesin yapabileceği bir şey değil.
Peki şu zamanda neler yapabiliriz?
Evet, elimizde ne var?
Ben bunu da söylemek istiyorum. Şimdi aslında bu kadar her şeyin negatif faktörlerin, evet negatif faktörlerin çok fazla olduğu.
Nasıl başaracağız yani?
Televizyonu açtığımız zaman, şimdi ben de bir televizyoncuyum, baktığımız zaman hatta bazen anneme diyorum ki anne çok fazla televizyon seyretme, etkilenmesin diye. Hep bir mesaj var. Bu mesajlar ne? Tabii ki şu anda çok yoğun bir dönemden geçiyoruz ama ne kadar biz o mesaja odaklanırsak bilinçaltı neyi? Bilinçaltı her şeyi kaydediyor ya. O kadar orada odaklanmış oluyoruz. Ama biz oradan çıkıp kitap okuyabiliriz, müzik dinleyebiliriz, başka şeylerle uğraşabiliriz.
Spor yapabiliriz.
Evet, hiçbir şey yapamıyorsan evinde işte yürü, spor yap, müzik dinle.
Evet.
Söylediğim gibi tabii ki kolay değil ama bunları ufak ufak eğer gündelik hayatımıza şu anda yani ekleyebiliyorsak aslında o pandemi psikolojisinden biraz çıkmış oluyoruz. Yani bir tanesinde odaklanıyorsun ki bu çok kolay. Her yerde bir sürü mesaj var. Bir tanesinde de benim verdiğim mesajda oradan odaklanmak, oradan çıkabilmek ve o psikolojiden biraz uzaklaşabilmek. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Evren tezatların bir bütünü. Acının olduğu yerde sevinç var.
Tabii tabii.
Sevincin olduğu yerde acı var. Yani evet.
Zıt kutuplar bir arada genelde.
Şimdi şöyle bir bakalım. Belki bizi izleyenlere ilginç gelebilir ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Pandemiyi bir de farklı bir açıdan...
Fırsata çevirmek lazım.
Aynen, aynen. Çünkü neden? Ben mesela kendimden örnek vereyim. Kitabım için yollardayım. 3 yıllık bir süreç vardı. Gerçekten kolay değildi. Çok samimi söylüyorum Özlem. Bütün kitapla ilgili röportajları bitirdim. Türkiye'ye geri döndüm. Annemi çok uzun zamandır göremedim ve pandemi çıktı. Ve ben annemle ilk defa bir aradayım.
Ay ne güzel.
Güzel.
Evet, evet. Yani ben mesela bu açıdan bakıyorum.
Aileyle daha iletişimi güçlendirmek, birbirimize daha çok vakit ayırmak anlamında ve kitap okumak anlamında zaman bulduk.
Evet. Aynen. Çok aslında şöyle söyleyeyim, zamanın ne kadar kıymetli olduğunu biz gördük. Daha önce görmüyorduk. Neden? 9-5 koşturma, işte elektrik faturası, su faturası, gaz hepsini öde. Yani İngilizler buna vicious circle diyorlar.
Evet.
Yani böyle bir şey tekerlek gibi, evet, onun etrafına dönüyorsun.
Kısır döngü.
Neyi gördük şu anda? Hayattaki önceliklerimiz ne? Bizi neler mutlu ediyor? Nasıl bir yaşam istiyorsun? Nerede yaşamak istiyorsun? Benim çoğu arkadaşım mesela daha böyle gökyüzünü görebilecekleri, daha böyle bahçe olan yerlerde olmak istiyorlar.
Tabii doğaya dönüş başladı aslında. Yani bizim için ne kadar kıymetli olduğunu, yeşilliğin, kuş sesinin, gökyüzünün.
Öyle değil mi? Kesinlikle, evet.
Yani
Evet.
Evet.
çünkü evin içinde yaşayınca aslında onun ne kadar değerli olduğunu, belki bunların kıymetini bilmiyorduk bunu yaşamasaydık.
Sağlıklı beslenmenin önemini, egzersizin
Ya da sağlığın yani.
Ne
önemi.
Geçen gün bir arkadaşım ne dedi biliyor musunuz?
kadar?
Mesela bu korona ile birlikte Özlem dedi, böyle dedi bir anda dedi nefes alamadım ve saniyeler içinde 3 saniyede insan ömrünün ölüm ve yaşam arasında ne kadar çabuk gidip geldiğini. Yani saniyelerle yaşıyoruz ya da ölüyoruz. O yüzden her anın kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Aynen. Kesinlikle. Zaten benim ya bunları söylememem veyahut da kitapta bunları anlatmamın çıkış noktası da bu. Hayatın ne kadar değerli olduğu. Ya hayat aslına bakarsanız bence bir mucize ve biz bu mucizenin farkında bile değiliz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, ne yazık ki çoğumuz kendimizi sevmiyoruz. Çünkü o kadar çok dışa odaklı yaşıyoruz ki. Sen ne kadar çok içe dönersen, içe dönmek dediğim yani benim git inzivaya çekil değil. Ama biraz bir kendine bak, neler seni mutlu ediyor, neler mutsuz ediyor, önceliklerinle nasıl bir hayat istiyorsun? Bence pandemide bunlar da oldu diye düşünüyorum. Yani fırsatlardan bir tanesi.
Peki sevgili izleyicilerimiz de bu bayram gününde bolluk ve bereket için Neler tavsiye edersiniz? En son olarak bu güzel tavsiyeleriniz nelerdir? Bereketi, bolluğa ulaşmak.
Evet, vallahi ben hiç anlatması bitmesin istiyorum ya böyle.
Evet.
Vallahi o kadar iyi
Bu bayram
Özlemciğim
geldik.
gününden güzel sizin sözlerinizi izleyicilerimiz dinlesin.
teşekkürler. Şimdi öncelikle sevgili izleyiciler, ben bolluk ve bereket deyince biraz önce anlattığım gibi şöyle bir imajinasyon yapalım. Evrende herkese yetecek kadar kaynak var aslında. Bir bunu anlayalım. Yani yokluk bilincinden çıkalım. Çünkü bilinçaltı öyle kaydediyor ki sen yok diye düşününce gerçekten bilinçaltı onu yok olarak alıyor. Ve sen ne kadar uğraşırsan uğraş, bilinçaltı onu hep yok olarak göreceği için oradaki yani negatif kalıbı değiştirmek ve dönüştürmek her zaman çok kolay olmayabilir. Bununla birlikte evrendeki kaynakların biz çok olduğunu düşünüyoruz. Bir iki ufak aslında tüyo vermek istiyorum. Cebinizde, cüzdanınızda mutlaka ufak bir para bulunsun. Yani 10 lira bile olsa.
10 TL.
Evet, gerçekten. Çünkü evrende öyle bir şey var. Yani çekim yasası. Yani bu çok önemli. Mesela eskilerimiz ne yaparlardı biliyor musunuz? Bazen işte ceketlerin cebinde, ben annemden hatırlıyorum.
Onu bulunca mutlu oluyoruz ya.
Evet, evet, değil mi?
Ben yaptım geçen gün, cebimden buldum ama elektrik faturası çıktı. <laughs> Hatırlar bizim ekip arkadaşı, Allah Allah diyor, millet para bulu, ben de elektrik faturası çıktı.
Ay süper. Harika.
<laughs> Ama küçük paralar bulmak gerçekten mutlu ediyor.
Ama evet, ama ona şöyle bir şey söyleyeyim. Yani evrende biz bu çekim yasasına göre onu var olarak kabul ettiği için aslında oradaki işte cebine koyduğun, cüzdanına koyduğun o küçük para değerli.
Evet.
Değerli.
Bununla birlikte benim şöyle bir aslında totem diyeceğim ama bu da çok güzel bir tüyo diye söyleyeyim size. Bir şeyi harcadığınız zaman 10 mislesinin size bereketle geldiğini hayal edin ve düşünün.
Düşüneceğiz, hayal edeceğiz.
Evet.
Pozitif düşüneceğiz. Ayşegül Hanım ne güzel bilgiler.
Aynen.
Bu sohbet bitmez. Yine aramızda görmek isteriz.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Çok
Teşekkür ediyoruz. İyi ki
Biz teşekkür
teşekkürler.
geldin.
ederiz. İyi ki
Gülen
Harikaydı.
geldiniz.
Çok
yüzünle.
Evet.
Her şey gönlünce olsun.
teşekkürler.
Artık en kısa sürede tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Evet.
Sevgili Özlemciğim, çok güzeldi burada sizinle olmak. Sizin de enerjileriniz çok güzel. Bu güzel bayramda inşallah
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
izleyicilere güzel gelmiştir.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Biz de mutfağa Elif'in yanına gidiyoruz bakalım.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Haydi bakalım.